Gel. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Gel. Ne oldu Gülben? Tamam tamam bir şey yapmadım. Gülben. Gülben. İyi misin?
Şey Esat, ben buraya daha önce geldim de anlayınca evlendiğimi anlamak için. O zaman çok kötü olmuştum. Hmm. Düşmüştüm. De kımıldayamamıştım bile. Yani çok çok utanmıştım Esat.
Yalnızdın o zaman değil mi? Kimse yoktu yanında.
Yalnızdım evet.
Şimdi değilsin bak. Ben varım. Ben sana kötü bir şey olmasına asla izin vermem Gülben. Güven bana.
Biliyorum evet. Ablam söylemişti biliyor musun gitmemi? Çok korkuyordu çünkü Yahan gizlice evlendiyse diye. Korktuğu başına gelince de yıkıldı tabii. Ben de şimdi aynı şeyi yapacağım ona.
Tamam haklısın. Yapmayalım. Gidelim hadi.
Dur Esat, nereye gidiyorsun? İstemiyor musun? Vaz mı geçtin?
Ben değil Gülben. Sen vazgeçtin. Baksana şu haline. Yani sanki seni nikaha değil de cenazeye götürüyorum gibi davranıyorsun. Böyle yapacaksan istemem tabii.
Ya bu anları birbirimizle paylaşmayacaksak, hep aklımıza onlar takılacaksa ne anlamı var ki Gülben? Tamam, vazgeçtim o zaman. Vazgeçtim tamam.
Vazgeçme.
Neden? Baksana işkence oluyor sana.
Olmuyor. Tamam söz veriyorum mutlu olacağım. Vallahi bak ne olursun. Çok özür dilerim ben yani böyle bir anda gerildim de o yüzden öyle oldu. Böyle kabusum falan depreşti hep burada. Ya Esat ne olursun ya bilmiyor musun benim dışarı çıkmam bile o, bir olay yani. Kaldı ki gizli gizli evlenmeye çalışıyorum. Yani tabii ki gerileceğim. Tabii ki korkacağım. Ne yapabilirim ki? Sen de biraz anlayışlı olacaksın Esat ya. Yani ben ailemden gizli bir tek senin evine geldim. Ben bakkaldan çikolata bile almaya gitmedim hiç.
O zaman bana söz ver. Buradan çıkınca gidip o çikolatayı alacağız. Tamam mı?
Ya.
Yapamadığın ne varsa birlikte yapacağız artık. Olur mu?
Balona da bineceğiz mi?
Bineceğiz tabii.
Tamam o zaman.
Hazır mısın şimdi?
Hı hı.
Hadi gel.